Evet arkadaşlar, hepinize selam. İzlemekte gördüğünüz gibi çift kask maymun başarılı adını aldık arkadaşlar. Lütfen videomuza like atmayı ve kanalımıza da abone olmayı, abone olmayı ve bildirimleri hiçbir zaman açmayı arkadaşlar. Bunu yaparsanız beni çok ve çok seviniriz arkadaşlar. Ve ilk önce neler çıkardık ona bir bakalım. Gördüğünüz gibi efsanevi muzun görev var mı? Ve bunu da çıkardık ve şimdi ise bunu deneyeceğiz ve görevleri yapacağız. Bunlar genellikle şu görevlerden geliyor yani. Dinozorlara geçtik artık. Dinozor çağındayız. üç maymun. Eski daha iyidir. yirmi saniyede hayatta kal. Bu bize zor gibi geldi ama neyse arkadaşlar. Sessiz bir yerdeyim şu an. Lan. Bu ne lan? İmdat, yardım edin. Ne olur. Neyse bunu yapamadık da. Dinozorlarda maymunların ne işi var? Neyse ben mevcut olana kadar bitirdik arkadaşlar hepsini ve ben kaçıncıdayım lan şu an? Arkadaşlar görünmez şeyi gelmiş lan bu arada. Orijinallere geçek. Oğlum ben de bir şey seçeyim lan artık. Yıkandım lan. Ölmeden bir oyun kazan diyor. Ne oyunuymuş bu? Sıçtık. Böyle bir hıyartolar var yani arkadaşlar. Ve ben görev yaptıkça bunlar geri zekalılık yapıyor. Daha doğrusu reklam geldi ve King'iniz yeni arabamız da geldi arkadaşlar başarılı görevlerden. Ben etkinlik diyorum. Bunu da kazanan ben video çekince hiçbir şey yapamıyorum lan niyeyse. Arkadaşlar siz ona bakmasına da ne oluyor biliyor musun? İnternette sıkıntı var yani, gelip gidiyor. Olmasa ne mutlu Türk'üm diye. Ne? Ve yeni arabamızı da göstereyim size.
Epic olan ve öğütücü. Tavuk kafalı. Bir dakika. Arkadaşlar gelelim ve Spider'ımız oyuna. Hemen oradan heyecanlı müziğimiz geldi. Gelmeyin lan ipne ol ipneler. Gel bakayım. Penguen Light gelmedi lan. Çok üzülüyor. İnternetini sikeceğim şimdi. Ne alaka var? Yani ne alakası? Bir ananı satayım. Her zaman gördüğünüz gibi işte. Öyle böyle. Ya sapık bir şeydir yine çık. Habire geliyorsun zaten mal. Ananı şimdi.
Eski daha iyidir. Bir oyun kazan diyor. Bu ne lan? Ana ben bunu yapmıştım. Bu ne lan diyor. Penguin Light gelse Light diyorum ben ona. Ay ne korktum. Çok kötü bir şey korktu arkadaşlar ya. İnekler de yapa yapa koçlar. Aşağı bize koç, inek, keçi, inatçı keçiler, keçi ne civciv? Civcivler, horozlar.